Basın abi. Renklerinizi söyleyeyim. Mavi kim?
Ben yeşil.
Ben kırmızı.
Mavi benim mavi.
Mavi Berk, kırmızı Selçuk.
The team is now complete.
Hadi abi akıyoruz.
The faster you can solve the tasks with your color code,
Oynaşma, elleşmeyin.
Yalnız abi kendi tarafınızdan çıkmayın.
Yeşil Yusuf, Yusuf ayrılın lan.
solve their tasks.
Ayrılın lan.
Aha ayrıl oğlum.
The test begins in five,
<laughs>
Hadi beyler.
three, two, one.
Beyninize sağlık.
Memorize what you see.
Gözlüğümü taktım.
Okey.
Which color belonged to the number?
Kırmızı mıydı lan yedi?
Incorrect.
Incorrect.
Mavi ayrıl mavi.
Status decreased.
Maviyi siktim.
Find all nines.
Find all nines.
Correct. Blue status increased.
Kırmızı besler misin biraz? Ölüyorum amına koyayım.
Memorize what you see.
Bir dakika, hiç yapamadım. Ha dur, bunu yapıyorum.
Which number belonged to the color?
Al, al sana.
Correct. Blue status increased.
Ben besliyorum, hep aç kalıyorum. Besle lan piç.
Find all sixes.
dokuz, iki, bir.
Correct. Blue status increased.
Al sıçtı salak. Salladı şu an, salladın değil mi? <laughs> Amına kodum.
Memorize what you see.
Dur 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 geldi.
What was the sum of the numbers in the circles?
sekiz.
Correct.
Ulan yapamıyorum.
Blue status increased.
Besle lan, ölüyorum lan.
Ay.
Drag the circles to the opposite side.
Ah hızlı tıkladım, patates oldu.
Avoid the blocks.
Ya hatam yok, hatam hatam.
Oğlum ölüyorum lan. Benim de yok da Selçuk öldürüyor
Ne
Click on the
beni.
oldu?
circles with your color.
Haydi renk körü bölümü başladı.
Renk körü. iki bastım çabuk.
Wait for your turn.
üç bastım.
altı bastım.
Ye siktik.
Memorize what you see.
Herkes yerine dönsün.
Ya gitsene kırmızı.
Lan ben neredeyim?
Color belong to the number?
Yerler değişti değişti. <laughs>
Correct. Blue status increased.
Oğlum çok zekiyim ya. Devamlı pompalıyorum maviyi.
Find all nines. Correct.
Yusuf satma bu sefer ha.
Blue status increased.
Ay.
Kırmızı kim? Kırmızı.
Hadi be sen.
<laughs> Kırmızı gidiyor.
Yamuk Lan ölüyorum bak.
The sum of the numbers in the circles.
<laughs>
Ah yanlış.
altı, beş daha on bir.
Correct. Blue status increased. Drag the circles to the opposite side.
Ah beynim.
Kırmızı sallıyor var ya, öldürecek yine beni. Piçin oğlu sallıyor.
Oğlum beynim yetmiyor.
<laughs> Görüyorum oğlum, beynin yetiyor. <laughs> Yanlış yaptım gülmekten.
Incorrect. Blue status decreased. Find all sixes.
Besle piç, ölüyorum.
Oğlum sana mavi atıyor.
Kırmızı besle.
Correct. Blue status
Ben atmıyorum.
Oğlum kırmızı.
increased.
Kırmızı kim sallıyor? Ay bacını sikeyim, sattın yine.
Memorize what you see. Your status is zero.
<laughs> Kim?
Abi bir şey diyeceğim ya.
Ben ben.
Kırmızı hangi salaktı? Sallayıp sallayıp duruyor piçin yumruğu.
Lan kaçtı amına. Kaybet geldim ben de.
Kim o kırmızı?
Ya yeşilin yeşilin canına
Berk değil mi?
Kırmızı Berk moruk.
bakın ya.
Berk mi kırmızı?
Hayır lan yalan söylüyorum. Mavi benim, bak oynatıyorum bak. Bak Berk
Selçuk.
Ya.
yazacağım bak bak Berk yazdım bak.
Koca göbeğini sikeyim Selçuk
Bak
The test
ya.
Berk yazdım. <laughs>
your team result was a
<clears throat> Selçuk sattı beyler.
Hadi re-
Bir şey
Memory düşük abi.
reconnect.
Abi memory düşük.
Reconnect.
Yalnız bir şey diyeceğim abi.
Kim benim mi?
Bir dinler misiniz?
You have been
Bir şey
Ha.
assigned the color
diyeceğim.
Ha efendim.
yellow.
Abi alta bakmayın.
Your part of the test will be marked on this
Herkes birbirine güvensin. Oraya bakarken kaçırıyorsunuz.
Oğlum ben hiç kaçırmıyorum da yani. Beni besleyen piç bok gibi besliyor.
Abi alta bakmayın, umursamayın. Abi elbet besleyecek. Boş verin siz. Beslemeyi unutun. Herkes yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışsın.
Hadi hadi connect at. Connect connect.
Oğlum görsel hafıza sıfır bende ya. Ben maviyim beyler.
Of Selçuk, üniversiteyi nasıl bitirdin sen ya?
participants.
Daha bir
Bitmez zaten o.
Ankara ne abi ya?
Abi Bursa, Ankara, <laughs> hepiniz İstanbul'da değil misiniz?
<laughs> Ankara ne?
Sallıyor şu anda ya.
Bende ne yazıyor?
The team is now complete.
Sen kırmızı mısın?
The faster you
Maviyim ben.
Bir tek sende
can
Kırmızı
İstanbul yazıyor.
tasks with your color code, the more time the
benim, kırmızı.
Kırmızı şey mi bu sefer?
others in the team have to solve their
Yusuf mu?
Yusuf ha.
tasks.
Yarrağı yedim bir kere, arkama belt gelmiyor ki.
The test begins in five,
<laughs>
Neyse hadi.
four, three, two, one.
Hadi beyler, beyninize kuvvet.
Memorize what you see. Which color belonged to the number? Correct. Blue status increased.
Bak çok iyi besliyorum ha.
Create a square.
Bunu geçmem lazım.
Status increased.
Kırmızı kim?
Ben
Götünü
Memorize what you see.
<laughs> dur sarı.
sikeyim senin.
Which color belonged to the number? Incorrect. Blue. Status decreased.
Nasıl?
Find all sixes.
Yeşil değil miydi?
Correct. Blue status increased. Memorize what you see.
Kırmızı besler misin? Sallıyor amına koyayım ya.
Oy. <laughs>
Which number belonged to the color? Correct. Blue status increased. Create a square.
Ya şu Memorize'da patlıyorum ben ya.
Correct. Blue status increased.
Fulledi. Ayrıl şuradan.
Click on the circles with your color.
Heh. Hadi renk körü bölümü.
Start with the lowest number.
Bir.
Wait for your turn.
İki basıldı mı? Ne benim yedi mi sonraki?
Evet.
yedi galiba.
Bu senin.
Siktik.
Memorize what you see.
Lan git bura benim.
Which color belonged to the number? Correct. Blue status increased.
Ha, besliyorum abi ya.
Find all sixes.
Ya Memorize gelmesin bana.
Final sixes.
Correct. Blue status increased.
Kırmızı besler misin?
Memorize what you see.
Yeşil besle yeşil.
Which shape did you not see?
Al.
Correct. Blue status increased.
Of çok zekiyim lan. Beyin fışkırıyor.
Create a square.
Correct. Blue status increased.
Mavinin canı bir tane düşmedi daha lan.
Memorize what you see.
Memorize'da uçuyoruz ya.
Yeşil besle yeşil.
Which color was the shape?
Al.
Incorrect.
Oh be.
Aa, nasıl yanlış olur?
Status decreased. Find all sixes. Correct. Blue status increased.
Al.
Drag the circles to the opposite side. Avoid the blocks. Correct. Blue status increased. Find all nines. Correct. Blue status increased. Click on the circles with your color.
Beyler renk körü. Go.
Start with the lowest number.
Bir. Bastım.
Wait for your turn.
üç.
Ya üç mü? Heh.
Evet.
Beş mi lan?
yedi sende.
Beş bastım.
on bir mi bir de? on bir.
Evet.
Renk körü aktı.
Memorize what you see. Which color belonged to the number? Correct. Blue status increased.
Of, çocuk besliyor.
Click when the text names the color of the circle.
Oy son anda.
Correct. Blue status increased.
Aa, yanlış yaptım.
Memorize what you see.
Lan ölüyorum.
Besle besle.
Which color belonged to the number?
Yeşil dert etme ya.
Correct.
Bak.
Blue status increased.
Rahat ol.
Ölüyor.
Öldük, öldü lan.
Find all sixes.
Of, salladı var ya, salladı. Orospu salladı. Şu kim? Şu kim? Salladı bu ya.
Your status.
Of, gördüm resmen salladığını yani.
Seno.
Adamın canı hala full, bak bak adamın canı full lan.
Seno.
E çünkü ilk ölen sol alttakiydi, ondan full.
<laughs> Adam ölmüyor.
İlk ölen sol alttakiydi. Of, Selçuk sattın yine Selçuk.
The test is over. Your team result was above average.
Moruk fena sıçtım. Ya ben o Memorize'da bitiyorum ya.
<laughs> Kokuşmuş kokuşmuş ayağını sikeyim. Bakayım memory abi, şu memory var ya sonlara çık. Konsantrasyon zaten kötü.
You have been assigned the color yellow.
Abi onu direkt memory şey çekiyor ya.
<laughs> Memory'yi direkt sıfıra çekiyor Selçuk.
<laughs> Gerçek. <laughs> Sıfıra indiriyor. Ortalama düşüyor.
Hadi reconnect.
Awaiting participants.
Bu sefer sikiyoruz.
Yalım
Beyler bu
Ben,
lan beynim yoruldu ya.
sefer full konsantrasyon istiyorum bak.
ben de Bursa mı yazıyor?
Sen Bursa çocuğusun.
Bursa'sın oğlum sen.
Mavi, <laughs> mavi kim?
Lan Bursa'dan adam da mı çıkıyormuş be?
Faster you can solve the tasks with your color code, the more time
<laughs>
Yiğit duymasın.
will the others in your team have to solve their tasks.
Bursa çocuğuyuz. Her yerde sikişiriz ayol.
Ya.
The test begins in five, four, three, two, one.
Hadi. Hadi beyler sikiyoruz.
Memorize what you see.
Which color belonged to the number? Correct. Blue status increased. Click when the text names the color
Kırmızı kim?
Benim.
of the circle.
Sonunda.
Correct. Blue status increased. Memorize what you see.
Aa, yeşil miydi? Doğru.
Which number belonged to the color?
Aa, renk körü go.
Correct. Blue status increased.
Yeah.
Drag the circles to the opposite side. Avoid the blocks. Correct. Blue status increased. Create a square.
Yeşil kim yeşil?
Selçuk kesin.
Correct. Blue
Kesin kesin.
Kim olabilir?
status increased.
Beynini.
Baksana sattı oyunu piçin yumruğu.
Click when the text names the color of the circle. Correct. Blue status increased.
Selçuk oyunu veriyorsun yine Selçuk.
Aa, yapamadım.
Selçuk sattı ya. <laughs> Abi o topu duvara yanaştıracaksın, sonra cart diye geçireceksin.
Neyse hadi şükret.
Cart diye.
Aynen aynen duvara yanaştı.
Aa, oyun bozuldu.
Bassanıza lan.
Abi hadi.
Oyun bozuldu.
Lan iki bas, iki bas, şurada şurada.
Lan ikiye bassana kırmızı.
Kırmızı.
Kim?
Görmüyorum ben hiçbir şey.
La
Görmüyorum.
Bende de bu dondu oyun.
şuraya gel şuraya. Şuraya gel lan.
Lan öküz şurada şurada.
Olduğumuz yere gel. Lan bas oraya bas bas bas.
Oyun dondu oğlum.
Lan bas.
Hiçbir şey göremiyorum.
Lan bas.
Ben de hiçbir şey göremiyorum.
Kırmızı şuraya bas.
Bak bak buraya basacaksın.
Bas oraya bas. Bas lan.
Your status is zero.
Basıyorum.
Basıyoruz, hiçbir şey olmuyor oğlum. Biz ölüyoruz şu an ekranda.
Bozuldu. Bozdunuz lan, oyunu da bozdunuz.
Oyunu kırdık beyler.
<laughs> Kırıldı. Selçuk sağ olsun.
The test is over.
<laughs> Oyunu kırdı.
Your score is below average.
Ee, dört tane Türk İsveç ordu çalışma <laughs> programını kırdı. Bu kadar da güzel yapmış.
Bir dakika, daha yüksek nasıl çıkılabilir?
Bak konsantrasyona falan bak.
Oo, daha iyi ortalama yaptık ha.
Yalnız <laughs> average'a bakar mısınız? Ortalamaya bakar mısınız? Hepsi sıfırda. <laughs> İstatistik şubeleri kırık. Ya adam gibi biri connect hadi ya.
You have been assigned the color blue. Your part of the test will be marked with this color.
Abi az çok konuşuyorsunuz. Ben konsantre olamıyorum hiç ya.
Ya siktir git bir ya.
Daha sen.
Sarı benim.
Sesi kapamayı unutmuşum zaten. Bağırıp duruyor kadın.
The team is now complete. The faster you can solve the tasks with your color
Kırmızı şey mi? Seli mi?
Hmm.
code, the more time you
Ankara tamam.
Ya Selo
have
İlk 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 yine şey ölecek.
beynini ver biraz ya. Sarı benim Yusuf.
tasks.
İlk Yusuf ölecek.
Yok ya. Ha.
The test begins in five, four, three, two, one.
<laughs> Selo. Yine ayağına düştüm ha. Eline düştüm, ayağına düştüm. Dikkatli oyna. Şu topu da en sağ de, kenara götür öyle.
Drag the circles to the opposite side. Avoid the blocks.
Bak bak şu an topu yapıyorum. Beni izle bak. Bak. Cart.
Correct. Green status increased. Memorize what you see.
Çek duvara ya. Rahat ol, çek duvara. Cart diye geçir şimdi.
Which number
Salak
Ay senin beynini.
belonged?
amına koyayım. Salak amına koyayım.
Correct. Green status increased.
Seni izlerken bile yapıyorum ben görevimi.
Drag the circles to the opposite side.
Ezik. Bak Selçuk yapıyorum şu an, izliyor musun Selü?
Avoid the blocks.
Bak. Bak.
Selçuk besle lan.
Bekliyorum. Cart.
Incorrect. Green status decreased.
Olmadı lan.
Memorize what you see.
Selçuk.
Dur dur geliyor.
<laughs> Oğlum dört saniye lan.
Which color belonged to the number? Incorrect. Green status decreased.
Aa ben de sıçtım lan.
Find all nines.
Konsantrasyon sıfır. Find online. Tamam bu kolay.
Correct. Green status increased.
Selçuk besle.
Click when the text names the color of the circle.
Al.
Bak maviyi görüyor musun? Full besliyor. Adam hep full.
Hah. Renk körü go.
Nasıl oldu ya?
Circles with your color.
Neyse maviyim. Mavi kolay.
Start with the lowest number. Wait for your turn.
Bas dokuz.
Abi
Of çok hızlı.
Circles to the opposite side.
seslerden sayın orada.
Ben neredeyim?
Avoid the blocks.
Ba ba ba. Bak blok işini yapıyorum. Selüba. Cart.
Correct. Green status increased. Memorize what you see.
Besle.
Which number belonged to the color?
Bak maviyi nasıl besliyorum ya. Herifin iki şeyden aşağı inmiyor.
Correct. Status increased.
Selo besle.
<laughs> Selçuk sattı
Dur.
Click when the
yine.
Lan.
text names the color of the circle.
Dur. Al.
Selçuk
Ay yanlış yaptım.
beş, yedi, dokuz susun lan.
Correct. Green status increased.
sadece onları değil renkleri de öğreneceksin aptal piç.
Find all nines.
Sallıyor bak şu an sallıyor.
Salladım. Geçen toplamını sordu, göt oldum.
Selo besle Selo.
<laughs> Güldürmeyin oğlum.
Abi geçen bir toplamını sordu, göt olmuştum ya.
Selo.
Aa gidiyor.
Besle lan.
Lan!
Lan besle.
Memorize what you see.
Ağla lan!
Lan besle.
Lan son anda attım ha. Baba gördün mü?
Which number belonged to the color?
Trollama.
Incorrect. Green status decreased.
Aa salladım.
Find all nines.
Abi yalnız dikkat
Neyse nine'ları bulurum, rahat ol.
Al.
dağıtıyorsunuz. Gelmeyin benim tarafıma ya.
Correct. Green status increased.
Ya git.
Memorize what you see.
Aa.
Selo onu bile yapamıyorsun lan.
<laughs> Selçuk diyor ya
Circles with your
Beyler seslerden sayın bak.
geçen toplamını sordu, göt oldum.
Bir.
Wait for your turn.
Bastım çabuk.
Toplamını sordu, göt oldum.
<laughs>
<laughs>
Drag the circles to the opposite side. Avoid the blocks. Correct. Green status increased.
Lan oğlum git.
Create a square.
Beni kim besliyor? Kırmızı kim? Selo mu yine?
Tabi.
Selo en kenara götür Selo.
Correct. Green status
Cart,
Allah'ım yarabbim.
increased.
Selo cart, şimdi cart.
La en kenara götür, oradan yap.
Memorize what you see.
Yaptım.
<laughs>
Yaptım lan, gördün mü?
Which color belonged to the number?
<laughs> Yaptığını sanıyor.
dokuz iki yedi bu sefer toplamını soracak.
Status increased.
<laughs>
Find all nines.
Ay amına koyayım.
Selçuk bu bu arada sayın izleyici.
Bu.
Mavi görüyorum ya.
Selçuk zaman kaybetme bari.
Çok iyi besliyorum mavi.
Aa, lan ölüyorum lan
Sallayacaksan hızlı salla.
Yanlış basayım var da yeni çıksın.
bak. Ölüyorum ben, bana çalışma.
Status decreased. Drag the circles to the opposite side.
Soldan lan.
Mavinin ikiden aşağı inmiyor
Al.
Avoid the blocks.
yeminle.
Öldü.
Selo besle.
Aa, ben seni besliyorum da bana besleyen yok.
Bu sefer Berk mi satıyor acaba?
Bir kaldım.
Correct. Green status increased.
Of.
Ay.
Rahat ol dostum.
Ona koyayım.
Memorize what you see.
Sum of ne demek? Toplam mı?
Toplam.
Toplam.
Ha. Tamam doğru bildim, tahmin ettim.
Dur.
Numbers in the circles. Correct. Green status increased.
Of, toplam moplam hepsini yapıyorum ya. Çılgın gibi.
Find all sixes.
Yani maviyi zaten full besliyorum abi ben. Selo'dan bana beslenme yok.
Correct.
Selo en sağa götür.
Mavi benim.
Status increased.
Selo ölüyor.
Selo cart.
Çek.
Selo yine ölüyor.
Selo cart.
When the text names the color of the
Çek.
Selo Allah
<laughs>
circle.
Salağın oğlu aptal.
belanı vermesin.
Niye bağırıyorsunuz oğlum?
Ulan bana da hep sen denk geliyorsun be kardeşim.
Your status is zero.
Hep sen denk geliyorsun.
Ama bu sefer rekor kırdım.
The test is over.
Selçuk.
Your team
Ordu training
Aa.
Abi Selçuk bana denk gelmesin ya.
programı bu oğlum. Baskı altında.
Harbiden Selçuk bana denk gelmesin.
Baskı altında doğru hareketi yapabilmen lazım Selçuk, baskı altında.
<laughs>
Önemli bunlar.
Selçuk bana denk gelmesin abi ya.
Ne bağırıyorsunuz oğlum diyor ya.
Zaten doğru çekiyorum ben.
You have been assigned the color green.
Çek çek diyorum nasıl çek.
Abi yine Selçuk bana geldi ya. Ne yapıyorsunuz ya?
For this one.
Zaten doğru yapıyordum yani. Kenara çekmiş.
Ya yine Selçuk bana geldi ya.
Awaiting participants.
Nereden biliyorsun oğlum?
Abi altında Selo var şimdi girecek.
<laughs>
Ankara hadi Ankara.
Ankara yok.
Ankara, Ankara, götün
Ayşe tatiline çıktım
Awaiting
kapkara.
burada.
participants.
Ankara.
Hadi Ankara.
Ya bıktım oğlum ben bundan, yeter bak bu son çıkacağım ya.
Hadi son, son, son. Hadi.
Sikerim İsveçlilere, orospu çocukları.
Testing is now complete. The faster you can solve the tasks, the
İsveçliler atar.
Ama sikerim, terörleri yok,
quicker
Yalnız ben maviyi
düşmanları yok.
how to solve the tasks.
güzel besliyorum ha harbiden.
Tiplere bak ama orospu çocuk. Şunun amblemlerini sikeyim amına.
The test begins in five, three, two,
<laughs> Düşmanları yok diyor ya.
First var salak.
Salağın oğlu.
Amına sikeyim.
find all sixes.
Bak Selçuk bak. Bak böyle getiriyorsun. Bekliyorsun.
Correct.
Ya.
Red status increased.
Ya Selçuk sıçtı yine.
Circles to the opposite side. Avoid the blocks.
Selo.
Correct. Red status increased.
Sallıyor amına koyayım.
Selo. Selo beslesene lan.
Dur, son anda çakacağım bir tane.
Oğlum aha kesin yapamayacak.
Al demin de böyle yapacaktım işte.
Status increased. Memorize what you see.
Aha.
beş bir iki.
Selo'ya gülmekten yanlış yaptım. Selo besle, Allah cezanı vermesin Selo.
Which number belonged to the color?
Ulan bir kere de rahat olayım, besle lan.
Correct. Red status increased.
Yok.
Find all colors.
Hep böyle diken üstündeyim.
Şey top geldi.
Ya.
<laughs>
Of ya. Of ya. Öf.
Ah, öleceğim.
Al al geldi.
Correct.
Son anda.
Status increased. Click on the circles with your color.
Ay.
Start with
Ben neyim?
Bir bastım.
the lowest number. Wait for your turn.
Dört mü?
Sesten sayın, sesten sayın.
Beş.
Sekiz.
Sesten say be adam.
Sekiz go. Sekiz ben miyim? Renk körü.
Dokuz.
Sensin ha. O iki sensin.
Ay.
Find all sixes.
Ora benim, git.
Lan yürü git. B- Burası seninmiş.
Correct.
Pardon.
Red status increased.
<laughs>
Memorize what you see.
Aa. Aa. Top kaldı. Yeşil baskı altında hissediyor musun kendini yeşil?
Which color was the shape? Correct. Red status increased.
Of çocuk çok zeki ya. Çocuk çok zeki. Mavi besler misin?
Find all sixes.
Bacı siken bir heal at.
Öldün öldün. Öldün lan öldün.
Correct. Red status
Yok besleyecek o.
Aa öldü lan.
increased.
İnanıyorum, inanıyorum.
Memorize what you see.
Adam.
Vız bak çektim.
What was the sum of the numbers in the circles?
Haha.
Correct. Red status increased. Find all sixes.
üç iki altı kaç yapar lan? on bir.
Correct. Red status increased.
Tamam.
dört iki sıfır.
Memorize what you see.
Selo'dan beklenmeyen performans.
Yeşil mavi. Al sana.
Which shape did you not see? Incorrect. Red status
Nasıl be?
Nasıl yaptım gördün mü oğlum?
decreased. Drag the circles to the opposite side.
Şimşek hızıyla.
Avoid the blocks.
Kırmızı siktir git.
Correct. Red status increased.
Of be, can geldi.
Memorize what you see.
Seksiz. Al.
Hah güzel.
Click on the circles with your color.
Ölüyordum lan, Yusuf besleyemedi aman koyayım.
Start number.
Ne? Ben full besliyorum. Sarıyım oğlum ben.
Wait for your turn.
Ha Selçuk mu benim arkamda?
Ha? Oğlum ben iş, ha, harbi hayvan gibi besliyorum lan.
Vay götünü siken, ben de diyorum niye ölüyorum ya. <laughs> Ben de diyorum mavi mi Selçuk?
Find all sixes.
Mavi benim lan. Ben takılıyorum öyle.
Çok kötüsün.
Yok lan kötü değilim, sen takıl.
Correct. Red status increased.
Ha geliyor böyle.
Memorize what you see.
Kırmızı besle yine ben, ulan yine mi Selo kırmızı sen misin? Of!
Which color belonged to the number?
Hep sen bana düşüyorsun be kardeşim.
Correct. Red status
Aa.
Hep diken üstünde.
increased. Click when the text names the color of the circle.
Mavi hayvan gibi besliyorum ya.
Correct. Red status increased. Find all sixes.
Selo besle.
Al.
Find all sixty yapar zaten bir tek sıfır altı yaş grubu sorusu amına.
Correct. Red status increased.
Şimdi bak.
Memorize what you see.
Bak bak.
<laughs>
Aa! Elim kaydı.
Which color was the shape? Correct. Red status increased.
Ulan sana bakarken bile yapıyorum lan.
Drag the circles to the opposite side. Avoid the blocks.
Ah memorize bok yedik.
Correct.
Bir tane am gibi artı kırmızı.
Status increased.
Abi sarı çok zeki ya. Acayip oynuyor sarı.
Sixes.
Ah yine bok yedim.
Red status increased.
Yusuf bok yedim.
Click when the text
Lan besle.
Evet, Selçuk satıyor yine.
names the color of the circle.
Lan.
Selçuk sattı.
Ulan ulan ulan.
Sal abi klavyeyi mouse'u yavaşça yere bırak, geri çekil amına
Fail oldu.
Your status is zero.
koyayım.
<laughs> Sıçtı Selçuk besle.
Geçenkinden iyiyim.
Selçuk zayıf halkasın abi ya.
The test is over. Your team result was above average.
<sighs>
Vallahi zayıf halkalısın.
Hep ilk ben yanıyorum arkadaş ya. Hep hep hep.
Abi şu konsantrasyona bak, amına koymuşsunuz lan.
<laughs>
Bu ne <laughs> abi, bu ne, kerhaneye mi düşünüyordunuz ne abi?
Bunlara nasıl yazı yazıyorsun? Onlara ben bir şöyle bir küfür edeyim yazayım.
<laughs>
<laughs> Bak more information var, oradan yapabilirsin belki.
Lan dava açarlar orası çocukları, boş ver.
Facebook, Twitter, Twitter falan var. Aa bak e-mail bak. Tıkladım e-mail'e. Chat atarsın e-mail'i, rahat ol. Neyse hadi kapatıyorum.